V O A Türkçe'den herkese merhaba. Begüm Dönmez Ersöz ben. Haftanın ilk gününde, pazartesi gününde Amerika'dan aşı geliştirilmesi çalışmalarına yönelik son gelişmeleri aktaralım. E, malum dünya çapında Amerika ve Avrupa'daki çalışmalarda dahil olmak üzere yaklaşık yüz farklı aşı çalışması var. Koronavirüsüne karşı e, geliştirilen e, farklı çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi e, özellikle e, gelecek vaat ediyor gibi görünüyor en azından yetkililerin yaptığı açıklamalara göre. Peki hangi e, aşı geliştirme çalışması bu? E, Amerika'da e, Massachusetts merkezli, merkezi burada bulunan e, Moderna adlı e, şirketin e, geliştirmeye başladığı, çalışmaya başladığı e, aşı e, adayı. Şimdi Mart ayı başından itibaren e, sağlıklı gönüllü kişilere ilk dozlar verilmeye başlanmıştı. Yaklaşık kırk beş kişiden, kırk beş gönüllüden söz ediyoruz ve Moderna Amerika'daki Ulusal Sağlık Enstitüsü ile de birlikte işbirliği içerisinde bu aşı çalışmasına başlamıştı. Şimdi ilk dozların verilmesinin ardından Mart ayı başından itibaren bu klinik deneyin ilk fazının sonuçları, bulguları çıktı ve şirketten yapılan açıklamaya göre sekiz kişide sekiz kişiye verilen ilk dozun güvenli olduğu, bu kişilerde de aşının bir tür bir belli bir düzeyde bünyenin bağışıklık geliştirmesini sağladığı belirtildi. Ve sekiz kişiden elde edilen bulgulara göre de bu kişilerde koronavirüsünün yol açmış olduğu kovid on dokuz hastalığına yakalanmış olan ama bu hastalığı atlatmış olan kişilerden alınan kan örneklerindeki e, antikor seviyesine yakın antikorların e, geliştirildiği bilgisi paylaşıldı e, şirket yetkilileri tarafından. Şimdi bu klinik deneyin ilk fazında üç farklı doz denendi gönüllüler üzerinde. Düşük, orta ve yüksek doz şeklinde. Bu son bulgularında düşük ve orta düzeydeki dozda elde edildiği belirtiliyor. Ve yine şirket yetkililerine göre, Moderna yetkililerinden yapılan açıklamaya göre en yüksek dozda üç hastada ateş, yüksek ateşin görüldüğü, baş ağrılarının görüldüğü ifade ediliyor ve bu belirtilerinde bir gün sonra ortadan kaybolduğunu açıkladı Moderna yetkilisi. Düşük ve orta düzeyde uygulanan e, dozdaysa sadece kolda aşının yapıldığı e, noktada bir kızarıklıktan e, söz ediliyor ve bu da zaten üçüncü derece bir yan etki, yani çok da önemli olmayan bir yan etki olarak e, ifade ediliyor. Önümüzdeki dönemde bu şirket e, klinik deneyin ikinci ve sonrasında da üçüncü fazına geçecek ve bu e, önümüzdeki dönemde e, bu sefer daha fazla e, gönüllüyle birlikte, altı yüz gönüllüyle örneğin bir sonraki aşamada e, bu aşının e, ne kadar virüse karşı etkili olup olmadığına bakılacak. Şimdi ilk aşamada güvenli olup olmadığı ya da e, aşının uygulandığı kişide e, bağışıklık e, tetikleyip tetiklemediğine bakılmıştı. Şimdi bundan sonraki çalışmalarda aşının virüse karşı ne kadar etkili olduğuna e, bakılacak. E, Bu tabii gelişme Moderna yetkililerinin açıklamış olduğu ve umut vadeden bir gelişme olarak nitelenen bu haber A B D Başkanı Donald Trump açısından da önem taşıyor. Tam da aslında son bir hafta içerisinde Başkan Trump e, malum bir proje açıklamıştı. Işık hızının ötesinde e, aşı geliştirme e, projesiydi bunun ismi ve geçtiğimiz günlerde de bu projenin başına e, eski bir e, ilaç firmasında, e, Amerika'da bilinen bir ilaç firmasında daha önce yöneticilik yapmış olan bir isim, GlaxoSmithKline'da yöneticilik yapmış olan e, Doktor Sloy'u e, getirmişti e, Trump bu projenin başına. E, hatta e, geçtiğimiz günlerde e, Doktor Sloy şirket ismi vermeden e, klinik çalışmalarda elde edilen ilk bulguların e, aşı adayının güvenli olduğunu ortaya çıkardığına yönelik bir açıklaması olmuştu ama şirketin ismini vermemişti. E, şunu da aslında e, söylemek gerekiyor. E, Moderna şirketinin e, hisseleri e, Cuma günü kapanıştan sonra da yine bu haberin de gelmesiyle birlikte pazartesi günü itibariyle bir yükseliş e, yaşandı Moderna şirketinin hisselerinde. E, şunu araya not olarak e, belki e, değinmek lazım. E, Washington Post'un haberine e, göre e, bazı e, bağımsız kuruluşlar bu projenin başında yer alan, yani aşı geliştirme projesinin, Trump'ın açıklamış olduğu ışık hızı ötesinde aşı geliştirme projesinin e, projesiyle ilgili olarak bir takım eleştirileri e, gündeme getiriyorlar. Şöyle ki Washington Post'a göre E, Sloy, yani bu projenin başındaki isim, daha önce, yani görevinden ayrılana kadar ve Beyaz Saray'daki bu yeni görev, görevine başlamadan önce Moderna şirketinin, yani bu umut vadeden gelişmeyi duyduğumuz şirketin yönetim kurulunda yer aldığı ifade ediliyor Doktor Sloy'un. Hatta şirkette de on milyon dolara yakın hisselerinin bulunduğuna yönelik bazı iddialar var Washington Post gazetesinin haberine göre. Dolayısıyla bu konuyla ilgili Doktor Moncef Sloy'un bir takım çıkar çatışması içerisinde olduğuna yönelik eleştiriler ve kaygılar dile getiriliyor A B D basınına yansıyan haberlere göre. Son gelişme aşı çalışmaları ile ilgili olarak Amerika'dan notlar bu şekilde. Moderna şirketi dediğimiz gibi ilk klinik deneyin ilk aşamasında, ilk fazında bir miktar e, bağışıklığı, belli bir düzeyde bağışıklık geliştirmesine, geliştirmesini sağladığı belirtiliyor bünyenin. E, henüz e, bu ilk bulgulara yönelik e, araştırma e, bir tıp dergisinde ya da başka bir yerde henüz yayımlanmış e, değil. E, dolayısıyla önemli bir ilk adım olarak e, nitelenebileceğini e, belirtiyor uzmanlar e, diyelim. E, bundan sonrasında e, şirket açısından e, önce altı yüz kişiyle ikinci faz başlayacak, e, insanlar üzerinde klinik deneyin ikinci aşaması başlayacak ve sonrasında da Temmuz ayı itibariyle üçüncü faza geçilecek ve sonrasında da şirket yetkililerine göre iki bin yirmi yılı sonunda, yani bu yılın sonunda ya da iki bin yirmi bir başında e, ilk e, aşı dozlarının üretilmeye başlanması gibi bir e, hedef e, koyuluyor e, denilebilir. E, bakalım şimdi e, bu araştırmanın, yani Moderna'nın gerçekleştirmiş olduğu aşı geliştirme çalışmasının ikinci ve üçüncü fazlarını da yine takip edeceğiz. Önümüzdeki e, aylar ve özellikle yaz ayları tabii ki e, bu aşının, e, aşı adayının daha doğrusu e, koronavirüsüne karşı ne kadar etkili olduğunun belirlenmesi açısından e, önem taşıyor. E, şimdilik e, Amerika'dan Moderna şirketinin aşı geliştirme çalışmasında bu umut verici olarak nitelenen çalışmaya, bulgulara ilişkin aktaracağımız ayrıntılar böyle. Siz yine hem aşı gelişmelerini hem de Amerika'daki son gelişmeleri takip için internet sitemizi ve sosyal medya hesaplarımızı da takipte kalın diyelim. Başka ayrıntılarla yine karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.